Merhaba, bu videoda azeltin hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını sizlerle paylaşıyor olacağım. Azeltin bir antibiyotik olan azitromisin içeren bir ilaçtır. Bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde kullanılan oldukça etkili ilaçlardan bir tanesi. Özellikle sinüzit, bronşit, zatürre, kulak enfeksiyonları ve cilt enfeksiyonlarında sıklıkla tercih edilen ilaçlardan bir tanesi. İlacı kullanırken mutlaka doktorunuzun sizin için özel olarak belirttiği talimatlara göre kullanmanız gerekmekte. Dozaj ve kullanım sıklığını doktorunuz tarafından belirlemelisiniz. İlacı yemekle birlikte veya yemeksiz alabilirsiniz ancak doktorunuzun önerdiği şekilde alınması çok daha önemlidir. İlacın tamamını doktorunuzun önerdiği süre boyunca kullanın. Enfeksiyon tamamen geçmeden kesinlikle ilaç kullanımını bitirmeyin. Azeltinin diğer ilaçlarla etkileşime girebileceğini unutmayın. Diğer ilaçları veya takviyeleri kullanıyorsanız bunları doktorunuza bildirin. Azeltinin faydaları arasında solunum yolu enfeksiyonları, kulak enfeksiyonları, cilt enfeksiyonları ve diğer enfeksiyonlar bulunmakta. Kullanımına bağlı olarak bazı kişilerde bazı hassasiyete sebep olabilir. Bunlar genel olarak yan etkiler başlığında toplanmaktadır. Bulantı, kusma veya karın ağrısı yaşanabilir, İlaç kullanımı sırasında ishal görülebilir, baş ağrısı yaşanabilir, ağız kuruluğu hissi olabilir ve nadiren cilt reaksiyonları meydana gelebilir. İlacı kullanırken dikkat edilmesi gereken hususların başında doktorunuzun talimatını birebir uygulamak gelmektedir. Sonrasında hamilelik veya emzirme dönemindeyseniz doktorunuzla ilaç kullanımını konuşmanız gerekmekte. Sonuç olarak azeltin bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde kullanılan çok etkili antibiyotiklerden bir tanesi. Ancak herhangi bir ilaç kullanmadan önce doktorunuzun tavsiyelerine uygun olarak kullanmalı ve yan etkilerini göz önünde bulundurmalısınız. İlaç kullanımı ile ilgili herhangi bir endişeniz varsa mutlaka doktorunuzla konuşmanız gerekmektedir.